Yağ, pil veya su olmadan sadece ateş kullanarak elektrik üretebileceğinizi hiç hayal etmemişsinizdir. Bu kendin yap jeneratörü sadece iki parlak lambayı yakmakla kalmaz, aynı zamanda telefonunuzu da aynı anda şarj eder. Bu icat Edison'u bile etkilerdi. Kulağa inanılmaz geliyorsa montaj sürecini izledikten sonra her şey netleşecektir. Zanaatkar aynı uzunlukta dört metal boru hazırlayarak ve bunları kare bir şekle kaynaklayarak başladı. Ortasına kolaylık sağlamak için bir sap ekledi. Köşeleri kaynakladıktan ve temizledikten sonra destekleri takmak için üst köşelere cıvatalar sabitledi. Daha sonra iki santimetrelik bir işaret yaptı ve sabitleme için bir girinti kesti. Hazırlanan oluklara bakır tel sıkıca sarıldı. Telin uçları sisteme bağlanmak üzere serbest bırakıldı. Usta yalıtım için elektrik bandı kullandı. Daha sonra tuğlalardan U şeklinde bir stand ve yakacak odunu yerleştirmek için bir ızgara yaptı. Her şey hazır olduğunda en ilginç an başladı. Tel ateşle ısınır ısınmaz lamba hemen yanıyor. Gerçekten sihir gibi görünüyor. Çalışma prensibini biliyor musunuz? Düşüncelerinizi paylaşın. Tartışalım.